Patlıcan görünce fenalaşan, deniz kenarında yürümekten bile korkan, sese tahammülü olmayan. İşte ünlü isimlerin şaşkınlık yaratan fobileri.
Fobileri film olacak cinsten. Hangi ünlü isim balık görünce fenalaşıyor? Kim patlıcandan korkuyor? Kim tüp kamyonu görünce yolunu değiştiriyor? Hangi ünlü kapalı alanda kalınca bayılıyor? Kim evlilik korkusuyla erkeklerden uzak duruyor? İsimlerin en büyük fobilerini Gazete Magazin açıklıyor. Mustafa Sandal'la başlayalım. Onun şarkılarını, kliplerini yıllarca konuştuk. Özellikle verdiği mesajları çözemesek de danslarını sıklıkla sohbetlere konu ettik. Senin yıllar önce hızlandırılmış dans dersi vermişliği bile var. Onun hakkında her şeyi biliyoruz. Şarkıları, dansları, hayatı. Peki ya korkuları? Evet, açıklıyoruz. Mustafa Sandal'ın en büyük korkusu tüp kamyonları. Zeynep Beşerler. Arka Sokaklar dizisinde suçluların korkulu rüyası, düşmanların en çekindiği polisti. Da çok fazla Jaws filmi izlemiş olacak ki Zeynep Beşerler balıklardan korkuyor. Denizde balık gördüğü an bırakın ayağını suya sokmayı, denizin kıyısında bile durmuyor. Gelelim güzeller güzeli Neslihan Atagül'e. Kendisi tam bir doğa aşığı malumunuz. Eşi Kadir Doğulu'yla yaz kış demeden kamp yapıyorlar. Açık havada kamp yapmayı seven Neslihan Atagül'ün en büyük korkusu kapalı bir yerde kalmak. Yarı emekli Teoman'ın en meşhur şarkılarının temel taşıdır ölüm. Tabii bunda geçmişte yaşadığı travmalarında etkisi var. Bu sebeple Teoman'ın en büyük korkusu ölüm. Ya da en ilginç korkulardan birine sahip olan bir isim var. Şarkı söyler, dans eder, film çeker, podyumda yürür, yarışma programı sunar. On parmağında on marifet var Asuman Krause'nin. Kimseden de korkmaz. Güzel Asuman şu hayatta tek bir şeyden korkar, o da nikah masası. Şimdi duy da inanma diyeceğiniz tarzda fobisi olan bir ünlü geliyor ekranlarınıza. Çocukluğundan beri ekran önünde olan Doğa Rutkay'ın en büyük korkusu ne biliyor musunuz? Patlıcan. Ben Ergen'in fobisi ise bir hayli manidar. O meşhur repliği hatırlıyorsunuz değil mi?
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz. Şimdi de gülüyorum, sonra da gülerim.
Unutmayın ki bana bir şey olmaz diyen Gülben Ergen en çok yılanlardan korkuyor. King Koç'un öyle bir fobisi var ki yakışıklı oyuncu o korkusu nedeniyle anksiyete sahibi olmuş.
Bilmiyorum. Bazılarımız hayatına normal devam edebiliyor. Bazıları da benim gibi anksiyeteyle yaşıyor. Bunun bilmiyorum, bir baş etmek için yol bulmak zorundayız herhalde.
King Koç da pek çok kişiyle aynı korkuyu paylaşıyor.
Depremden çok korkuyorum.
Gazete Magazin, ünlüler dünyasında son yirmi dört saatte yaşanan gelişmelerle devam ediyor.
Renkli magazin alemine son yirmi dört saatte hangi olaylar damga vurdu? Kim kiminle nerede görüldü? İşte tek solukta izleyeceğiniz magazinin son yirmi dört saati. Fedon, taverna ve Rum müziği denince akla ilk gelen isim. Bunlar geliyor Fedon denince akla. Bir de elbette denize atlarken yaptığı şu takla. Bodrum aşığı, bronz bronz geziyor yılın üç yüz altmış beş günü. Gerçek ten rengini bırakın bizi, kendisinin bile hatırlaması imkansız.
doksan iki yılında burada giydiğim kıyafet aynısı.
İşte o Fedon az ama öz geldiği İstanbul gecelerindeydi o gece.
Yaz sezonunun bittiğini nasıl anlayacağız?
Ee, ben denize girmezsem. Çünkü ben önümüzdeki hafta Allah sağlık verirse denize gireceğim. Bir taraftan çalışmak, bir taraftan e, denizi bırakmamak, sağlıklı olmak ve hala bu yaşta e, böyle güzel mekanlarda sahneye çıkmak benim için çok mutlu.
Bir dedikodu duyduk onunla ilgili. E Y T'den emekli oldu, artık işi gücü bırakacak diye. Doğru mu?
Bu meslekte emeklilik yok.
Bu meslekte emekli.
Yok. Yani eğer seviyorsan emeklilik yok. Yoksa benim dokuz bin lira aylığım var. Oo, bana bol bol yeter. Ama ben çok para kazanıyorum. Yanlış anlamayın. Öyle ağlayanlardan değilim.
Biliyoruz.
Maliyeye de sesleniyorum, buyursunlar, kontrol etsinler. Hiçbir korkum yok. Ama emeklilik diye bir şey düşünmüyorum. Yani seksen yaşında iyiyim yani.
O söylemese insanın aklına gelmez. seksen yaşında Fedon.
Bakmayın böyle ayakta durduğuma. Ee, çok kötü hastalıklar geçirdim.
Evet.
Hepsini yendim. Ee, nasıl yendim biliyor musunuz? Bana olan sevgiyle yendim. Hani tribünlere oynamıyorum, yanlış anlamayın.
Yeter demiyor mu hiç? Yaşı madem oldu seksen, otursa ya evinde, hayatın tadını biraz da çalışmadan çıkarsa?
Sevildiğimi gördükçe kopamıyorum. Param da var, evim de var, motorum da var, arabam da var, yatım da var, katım da var. Ama bu işten ya tam koparsın, tamam dersin, ben artık e, bittim, bıraktım. Veyahut da bırakamıyorum, çünkü seviyorum.
Hep gülüyor, şarkılarında oynayıp zıplatıyor. Ama bir de arabesk yanı varmış, şimdi onu anlatıyor.
Fedon arabesk ruhlu bir adam, bakma sen yani hoppa şinanay minanay ama e, içi arabesk ruhlu bir adam. Bu değişmez. Fedon'u ağlatır.
Ve son söz aklarla dolu saçlarına geliyor. Yaşıtları genç görünmek adına estetik yaptırıyor, saçlarını boyatıyor. Fedon amca bunu hiç düşünmüyor mu?
Bir şampuanım var. Böyle gri yapıyor hafif. Onu tercih ediyorum. Saç boyatmaya. Ben seksen yaşındayım çocuklar ya.
Şimdi düşün beni, Kara Fatma gibi simsiyah bir adam ya. Olmaz, uymuyor, uymaz. Ha, boyatanlara saygılıyım.
Hadi biraz da müzik. seksen yaşındaki Fedon'dan yetmiş yaşına gelmesine rağmen hala sahnelerden vazgeçmeyen bir başka isme gidiyoruz. İbrahim Tatlıses hafta sonu sahne aldığı gece kulübünde ilk günkü heyecanıyla söylediği şarkılarını. Efsanelerden gelelim zamane güzellerine. Burcu Kıratlı katıldığı açılışta yüz güzelliğini anlatıyor gururla.
Ben çok yoğun çalıştığımız için setlerde ve çok ışığa maruz kaldığımız için mutlaka eve geri döndüğümde cildimi çok derinlemesine temizliyorum ve artık tabii ki serumlarımı kullanıyorum. O da ertesi sabah daha canlı uyanmama sebep oluyor. O yüzden en önemlisi cilt temizliği. Her akşam mutlaka cildimi temizliyorum.
Çok para harcar mı makyaja, bakıma?
Evet ya, evet o benim gerçekten kırmızı çizgim, böyle şey oluyorum. Yeni bir şey çıksın, ambalajı değişsin, hemen kendimi tutamıyorum, alıyorum. O yüzden böyle o konuda birazcık hassasım.
Biraz da özel hayat, işi gücü yolunda bildiğimiz kadarıyla. Yeni dizi de yolda. Peki iş dışında hayatı ne alemde?
Valla şu anda çok yoğun bir dönemdeyim. Setten pek fazla vakit bulamıyorum. İlk bölümümüzü bitirdik. İkinci ve üçüncü bölümü iç içe çek- çekiyoruz. Onun dışında evde köpeklerimle vakit geçirmeyi seviyorum. Ee, annem geliyor eve, annem, arkadaşlarım geliyor. Onları ağırlıyorum. Yemek yapmayı çok seviyorum çünkü. Ee, çok da iyi şey oluyor bana böyle kafa dağıtmak için. Onun dışında genelde hep ev, set, rutinim bu şekilde. O yüzden pek karşılaşamıyoruz sizinle.
Ve elbette özel hayat.
Benim, ben hayatımda şu anda çok huzurlu ve kendimi çok beslediğim bir dönemdeyim. Ee, o yüzden evet, yani şu anda böyle iyiyim işimde. Gayet keyifliyim. Ruhani olarak o kadar beslendiğim bir dönemdeyim ki şu anda ve o kadar özlemişim ki biliyorsunuz üç dördüncü yıla gireceğim ben. Ana akıma iş yapmıyorum. O yüzden şu anda o tempoda açıkçası e, şu an iyiyim ya.
Ve işte bir başka gözleri ahu. Gülsüm Ali, Bulgar göçmeni güzellerimizden. Yine bir telaş içinde çıkıyor gecelerde karşımıza.
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Bir koşturmacı, koşturmaca içerisindeyim.
Hollanda'daydınız en son, fotoğraflar paylaştınız. Nasıl geçti Hollanda?
Evet, güzel geçti. Giden çok arkadaşım olmuştu. Ben de bir türlü gidememiştim. Ee, şimdi de öyle bir gitme kararı aldım ama çok soğuk. Yani İstanbul'u yine özledim ben.
Tatil için mi gittiniz? Bir düğüne katıldınız sanıyorum orada ama.
Ee, evet, hem tatil hem düğün hem akrabalarımla işte ailemle bir araya geldik. Ay bir şey söyleyemiyorum.
Gözlerinizden belli.
<laughs> Gerçekten. <laughs> Yok yok ama şimdi bir şey söyleyeyim, nazar değer falan.
Nazara karşı var mı bir önlemin? Nazar boncuğu göremedik üstünde.
Dua okuyorum.
Ki sorunun ne olduğunu anladı, kaçak güreşmeye başladı. Ama kaç kaç bitmez bu maç. Geliyor aşk meşk soruları.
Ama şimdi konuyu siz açtınız. Ben gerçekten söyledim.
Çok seviyorum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Koca bir sene geldi geçti, yanında kimseyi göremedik. Bari iki bin yirmi dörtte vur aşkı on ikiden.
Güzel. Ee, her anlamda güzel geçti. Çok şükür yani sağlıkta da bir sorunumuz olmadı ki en önemlisi bence sağlık. iki bin on dört, iki bin yirmi dörtte de aynı şekilde sağlıklı olmasını diliyorum.
Beklentiler neler iki bin yirmi dörtte? Sadece sağlık mı?
Sağlık, iş, aşk. <laughs>
Var mı kriterleriniz?
Yok.
Neyle ilgili yok?
İnsan olsun yeter. <laughs> Yani insan dediğim şey anlamda yani güzel. Tamam, öpüyorum.
Zehra Çilingiroğlu, dün gibi hatırlıyoruz bebekliğini. Zehra büyüdü, kocaman kız oldu. otuz yaşına merdiven dayadı ve artık gecelerde tek başına.
İyi akşamlar Zehra Hanım, nasılsınız?
Kolay gelsin. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz.
İki kelime etsek, iş güç konuşsak, özel hayatı sorsak diyor magazinciler ama Zehra annesi Hülya Avşar'ın aksine çok aksi, sevmiyor kameraları.
Neler yapıyorsunuz efendim?
İyi akşamlar.
Biraz konuşsaydık.
Sonra konuşsak olur mu?
Peki, teşekkür ederiz.
Ve Hakan Aysev söylerken yeri göğü inleten, Üsküdar'dan söylediği şarkıları Beşiktaş sahilden duyulabilen güçlü ses. Şükür kavuşturana, nerelerdesin sen?
Projeler var, yeni projeler.
Yeni yıla nasıl hazırlanıyorsunuz peki?
E, projelerle. E, şimdi Hakan Aysev Arabesk projesini canlandırıyoruz, hayata geçiriyoruz.
Hayat.
O toplantıdan geldim hatta. Şimdi arkadaşlarla yemek yemeğe geldik.
Zamane gençleri bilmez ama bir dönem yüz elli kilolara kadar çıkmıştı Hakan Aysev. Şimdilerde tığ gibi maşallah.
Kilo vermeler devam ediyor.
Evet, en son kaç kilo vermiştiniz?
<laughs> En son altmış kilo vermiştim.
Kilo vermiştiniz. Sonrasında da tutuyorsunuz artık.
Tabii tutuyorum.
Dinçte tutuyorsunuz.
Devamlı Bianca'yla <laughs> sabahları bir saat spor.
Harika. Dinç tutuyor.
Sonra hayata devam. Evet, bir yirmi kilosunu aldım ama şimdi daha iyiyim yani.
Peki.
Aman dikkat, çıkmasın yine göbek.
Yani bir dakika arkadaşlar.
Şimdi görmemiz lazım Hakan Bey.
Bir dakika. Böyle de bir gerçek var yani.
Ya aslında yakışmış da göbek değil aslında.
<laughs> Aynen öyle.
Direkt sporla birlikte alınca kesinlikle.
Spor çok gereklidir.
Sırada gözleri ışıl ışıl bir kız var ve bu gözler bize dedirtiyor ki bu kız kesin İzmirli. Bir Karşıyaka güzeli Yıldız Çağrı Atiksoy bir yıl önce evlendiği Berk Oktay'la bulutların üzerinde ve şimdilerde de İzmirli güzeli annelik heyecanı sarmış durumda.
Çok fazla bir şey araştırmıyorum, sürece bırakıyorum. Ama öyle değil yani bir şey oluyor. Mesela geçen dişim ağrıdı. Dişim ağrıyor diyorum, bu hafta işte bu görülebiliyormuş diyor.
Yani her şey şu an inanılmaz hakim. O yüzden beni çok rahatlatıyor.
Eşi Berk Oktay'ın kendisinden daha heyecanlı olduğunun altını çiziyor.
O yani çok iyi bir eş. Ben ondan çok memnunum. Çok da iyi baba olacağını çok iyi biliyorum. O konuda eminim ama böyle tahminimden çok çok daha erken o babalık misyonunu yüklendi. Ee, ve şu an yani böyle hayalimin de ötesinde bir baba formuna oluştu. Ee, o yüzden çok heyecanlı. Biz de bekliyoruz.
Ee, bebek için alışveriş başladı mı?
Geçtiğimiz günlerde de alışverişe çıktınız. Alışverişte nasıl bir duyguydu peki?
Alışverişe çıkmadık aslında. Biz yok, hayır, öyle bir şey <laughs> olmadı.
Bebek alışveriş.
Biz oraya yemek yemeye gitmiştik. Öyle yazmışlar. Alışveriş yani onlar için çok çok erken daha.
Ve gelelim asıl soruya. Cinsiyeti belli oldu mu bebeğin?
Cinsiyet bu hafta sanırım. Bir gen testi yaptırdık.
Bu hafta belli olacak.
Onun sonucunu bekliyoruz.
Hmm, Berk Bey'e sürpriz mi olacak yoksa doğrudan söyleyecek mi?
Söyleyecek misiniz Berk Bey'e de?
Tabii tabii.
Baby shower tarzı bir şey yapacak mısınız?
Ha, yok yani şu an ikimiz de çok yoğun olduğumuz için öyle bir şey yapmayız herhalde. Söyleriz, paylaşırız ama yani önce sağlıklı ve vaktinde gelsin, temennimiz bu. Ee, biz iki çocuk hayal ettiğimiz için ikisini de yaşamak istiyoruz. İki çocuğun da duygusu çok başka. Ee, ama tabii kız olursa belki böyle gözümüzün önünde küçük küçük <laughs> delirdiğine şahit olabiliriz.
Anneler hissedermiş önceden cinsiyeti. Ne geçiyor içinizden?
İçinizden ne geçiyor? Bir hafta sonra belli olacak zaten.
Ya yani bazen böyle erkeğe yoğunlaşıyorum. Bazen diyorum ki yok kız sanırım. O yüzden şu an çok emin değilim ben de.
Daha çok konuşacak Yıldız Çağrı Atiksoy ama uyku bastırıyor müstakbel anne adayını.
Tam siz benim uyku dönemime denk geldiniz şu an. Çünkü bu saatlerde böyle benim uykum geliyor. O yüzden kusura bakmayın lütfen.
Şimdi sırada hem komik hem sempatik bir güzelimiz var.
Bana.
Ah canım.
Merhabalar.
Merhaba.
Şu anda kebapçının...
Nasıl haberim yokmuş gibi davrandım.
Evet, ke- kebapçı tezgahın başındayız ama şu anda hiçbir şey yok. Neye bakıyorsunuz diye bir soralım dedik.
Sabrim bir ekmek ver de şuradan banayım, kurban olayım.
Hakikaten ne işi var kebapçıda?
Ben biliyorsun karşıda oturuyorum. Buraya geçmem de ben üşengeçim ya.
Evet.
Hazır bu tarafta bir ünlümüze gelmiştik. Çıkışta dedik ki hadi Sabri'ye gelelim, on yıldır gelemiyorum.
Üşengeçlik mi? Bu yaşta üşengeç olursan yarın öbür gün vay haline.
Trafik. Bir de çok üşüyorum. <laughs> Niye gülüyorsun? İnandırıcı gelmiyor muyum ben sana Sercan?
Ben size hep gülüyorum, bunu biliyorsunuz zaten.
Ha, teşekkür ederim, sağ ol.
Çok sevdiğimden ve çok inandırıcı da geliyorsunuz ayrıca bana ama.
Evet. Vallahi trafik var, bir de ya kafam durmuyor, bedenim duruyor ama kafam durmuyor. Kafamın durmasını bekliyorum. Kafam durunca bedenim anca harekete geçiyor.
Madem bu kadar yol yaptın, kebapçıya geldin, bize de bir kuzu şiş yaparsın ellerinle.
Benim karnım acıktı.
Ne istersin?
Evrim Akın elinden ne yiyebilirim?
Ne yapayım Sercan'ıma? <laughs> Right?
Bir kuzu şişte kaç tane olması lazım? Beş. Beş tane.
Beş mi? Buna yetmez beş. Yeter ya.
Bence de yeterli.
İki, dört, altı, sekiz.
Kebaplar nefis, sohbet nefis ama tatsız bir haber almıştık geçtiğimiz günlerde senden. Gözlerinden rahatsızlanmışsın.
Akıllı mercek ameliyatı bu Sercan'cığım. Görmüyordum, vallahi görmüyordum. Yani şöyle gözlük taktığımda bile hani flu görüyordum. İşte zaten E, yanlışlıkla çok kitap okumaktan aslında bütün problem.
Görmeye başladıktan sonra şaşırdığınız bir olay oldu mu?
İşte sen <laughs> yakışıklıymışsın meğerse. Vallahi çok şey şaşırdım, çok şey.
Dış işlerimiz
Göz doktorum da çok yakışıklıymış.
Ve elbette finali özel hayatla yapıyoruz. Evlilik hazırlığı yaparken istenmeyen gelin iddiaları atıldı ortaya.
Aile istemiyor dendi.
<laughs> Ya şöyle, onu yanlış, hayır, o yanlış anlaşıldı.
<laughs> Ailem karşı çıkıyor dendi.
Şimdi ben hiç ya ev, evlilik fobim var zaten. Kardeşime dedim ki, ya korkuyordum, herkes boşanıyor, evleniyor, ayrılıyor, saçma sapan olaylar yaşıyorlar.
Evliliğe nasıl fobi oluyor?
Kardeşime dedim ki sen evlen, bir de bana çocuk yap, ben bakayım ona ama bana yap çocuğu. Ben ne diyor yapamam falan bir sürü şey söyledi. Ona da bulaştırmışım. Sonra karar aldık biz evlenmeyeceğiz diye.
Evlilik konusunda çok katı kuralları var belli ki.
Hayat arkadaşı ya da eş yaşlılıkta lazım. Şimdi değil Allah'a şükür. Hani elimiz ayağımız tutuyor. Elbette belli bir yaşa geldiğimde emekli olmak istediğim zaman belki altmış, altmış beş, belki elli beş bilmiyorum onun tam tarihini. O zaman tabii ki de bir hayat arkadaşı istiyorum. Yanıma bir can yoldaşı. Niye? Hani insanlar, anneannemden biliyorum, yaşlandıkları zaman düşüyorlar. Allah korusun başları dönüyor. Hastalık oluyor. O zaman işte benim yanımda bir e, benim gibi birinin olması gerekiyor.
Evlilik konusunda fikri sabit Evrim Akın'ın.
Evliliğe karşı bir özleminiz veya isteğiniz de hiç kalmamış anladığım kadarıyla.
Ya saçma buluyorum ben zaten. Kim dedi? Bir ünlü bir düşünür arkadaşım dedi ki evlenmenin en iyi yanı boşanmaktır dedi. <laughs>